Evet, merhaba dostlar. Fuzul G Y O halka arzı borsamızdaki onlarca G Y O şirketine bir yenisi daha ekleniyor. Özet bilgilerimize göre halka arzın yüzde yetmişi bireysellere ve bireyseller için eşit dağıtım. Arz fiyatı sabit fiyat sekiz T L doksan kuruş ve toplamda doksan bir milyon sekiz yüz altmış bin lot halka arz ediliyor. Toplam T L büyüklüğü ise talep toplam tarihleri ise açıklandı. yirmi Temmuz, yirmi bir Temmuz. Sektörel P W D D ne durumda diye bakacak olursak G Y O sektörünün ortalamasını inceliyoruz. Detay kısmına değineceğiz. Ekstra güzel bir nokta ise bu halka arz için Ataki patateste olduğu gibi BIST otuz teminatı bulunuyor. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi sol tarafımızda yeni halka arzımız, sağ tarafımızda iki bin yirmi iki yılında halka arz olan ve onunla benzeri bir sektörde faaliyete bulunan E Y G Y O şirketi olacak. Tabii ki bizim için önceliğimiz Fuzul G Y O olacak. Şirketimizin adı Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi bin dokuz yüz doksan iki Fatih İstanbul. Kuruluş ünvanı Fuzul Dış Ticaret Anonim Şirketi'ymiş ve yirmi bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde adını Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi olarak değiştirmişlerdir. Şirket bu şekilde G Y O'ya dönüşmüştür. Şu andaki Yönetim Kurulu Başkanı ise MAHMUT AKBAL. Akbal ailesi Konyalıymış. MAHMUT AKBAL bin dokuz yüz doksan iki yılında Fuzul Otomotiv'i kurarak aile şirketinin temellerini atan ve sektörde edindiği bilgi birikimini ve tecrübesini kardeşleriyle birlikte yatırımlara dönüştürmüştür. Şu anda Fuzul G Y O, Fuzul Holding, Fuzul ve Fuzul İş Ortaklığı, Akfa Sigorta, Fuzul Tasarruf Finansman Şirketi yani Fuzul Ev ve Rubik Para, Nevita Gayrimenkul Yatırım ve Nevvin Turizm ve Otelcilik şirketlerini kurmuşlardır. Şu an aynı zamanda Fuzul Holding'in de yönetim kurulu başkanıdır. Halka arzdan önce şirketin Fuzul G Y O'nun yüzde doksan dokuzu Fuzul Holding'e aitmiş. E, Fuzul Holding'in de yüzde kırkı Mahmut Akbal'ın ve yüzde otuzu Eyüp Akbal'ın ve yine yüzde otuzu Zeki Akbal'a aitmiş. Devam edelim. Şirketin sektörü gayrimenkul inşaat sektörü. iki bin yılında inşaat sektöründe faaliyet göstermeye başlamıştır. iki bin dokuz yılından itibaren katma değeri daha yüksek ve prestiji daha fazla olan markalı konut projelerini geliştirme alanına yönelmişlerdir. Aynı yıl İstanbul'un Başakşehir ilçesinin ilk A V M'si olan Olimpa A V M ve rezidans projelerine başlamış ve iki bin on yılında hayata geçirmişlerdir. İmza attığı projeler Kent Ebilan, Kent Ariva, Olimpa Park, Vadiyaka Başakşehir, Başak City, Tem Avrasya ve şu anda devam eden projeleri ise Başakşehir Avrasya, Barbaros kırk sekiz, Başakşehir Avrasya iki ve Başakşehir Avrasya üç ve yine Fatih Otel projeleri bulunuyor. Şirketin halka arzdaki lot bilgilerine bakalım. Halka arz öncesi şirketin toplamda iki yüz elli dört milyon yüz kırk bin lotluk T L'lik ödenmiş sermayesi varmış. Şirket bu halka arz ile altmış üç milyon sekiz yüz altmış bin lotluk bedelli sermaye artırımı yapıyor ve ortaklar da yirmi sekiz milyon lotluk bir satış yapacaklarmış. Toplamda doksan bir milyon sekiz yüz altmış bin lotluk bir halka arz lot satışı olacakmış. Halka arzdan sonra şirketin toplamdaki ödenmiş sermayesi ise üç yüz on sekiz milyon lot T L olacakmış. Halka arzın T L büyüklüğü ise doksan bir milyon sekiz yüz altmış bin lot çarpı halka arz fiyatı sekiz T L doksan kuruş dediğimizde sekiz yüz on yedi milyon T L. Halka arzdaki şirketin payı yüzde yetmiş, ortakların payı ise yüzde otuz, yani halka arz gelirinin büyük çoğunluğu şirkete girecektir. Katılım endeksine dahil olduğunu, dahil olacağına dair ilgili belgeyi doldurmuştur ve göndermiştir. Büyük ihtimal işlem başladıktan sonra Borsa İstanbul şirketi katılım endeksine dahil etmesini bekliyoruz. Öz kaynağa göre şirketin büyüklüğü yüz milyar T L üzerinden aldığı puan ise bir nokta birmiş. Örneğin E Y G Y O'nun aldığı puan sıfır nokta ikiymiş halka arz olduğu dönemde. Yani ona göre çok daha büyük bir şirket olarak gözüküyor. Şirketin mali tablosu izahnamede son mali tablosu iki bin yirmi üç yılı ilk çeyreğine ait. Buna göre toplam varlıkları üç milyar T L. Kısa vadeli borçları altı yüz seksen dört milyon T L. Uzun vadeli borçları bir milyar otuz sekiz milyon T L. Toplam borçları bir milyar sekiz yüz otuz altı milyon T L. Varlıklarından toplam borçlarını çıkardığımız zaman şirketin öz kaynağı ise bir milyar yüz doksan beş milyon T L. Kar durumu ise iki bin yirmi üç ilk çeyreğinde yüz on üç milyon T L net kar elde etmişler. iki bin yirmi iki ilk çeyreğinde ise eksi altı buçuk milyon T L zarar olmuş. iki bin yirmi iki yılında ise altı yüz yirmi bir milyon T L net kar olmuş. iki bin yirmi bir yılında ise üç yüz kırk milyon T L net kar olmuş ve iki bin on dokuz yılında ise eksi otuz milyon T L net kar olmuş. Baktığımız zaman gayrimenkul sektöründe dönemsel ve yıl bazında bu durumlar değişebilmektedir. Mali yapısı şu anda aslında iyi gözüküyor. Peki diğer bir önemli başlık ise şirketin halka arz sonrası defter değeri ve piyasa değeri bölü defter değeri. Şirketin halka arz sonrası yeni öz kaynak ile defter değerini ben beş T L kırk dört kuruş olarak hesapladım. Buna göre P D L ve D D değeri ise halka arz fiyatı bölü benim hesapladığım defter değeri dediğimizde P D L ve D D değeri halka arzdan sonrası için benim hesabıma göre bir nokta altmış üç çıkıyor. Peki bu nasıl oran diye baktığımız zaman örneğin Kiler G Y O'nun şu anda P D L ve D D değeri sıfır nokta yediymiş. Vakıf G Y O'nun ise bir nokta birmiş. Özak G Y O'nun ise sıfır nokta beşmiş. P S G Y O'nun ise bir nokta yediymiş ve Ziraat G Y O'nun ise bir nokta birmiş. E Y G Y O'nun ise üç nokta yediymiş. Şimdi baktığımız zaman son dönemde halka arz olan E Y G O veya P S G O'nun şu anda P D V D D değeri biraz yüksek ama geçmiş dönemde halka arzı olan G Y O şirketlerinin ortalaması bir, bir buçuk civarında. Çok yüksek değiller. Bu şirketimiz ise şu anda benim hesabıma göre P D V D D değeri bir nokta altmış üç. Baktığımız zaman halka arz fiyatı birazcık yüksek kalmış. Sektörün ortalamasının birazcık üstünde gözüküyor. Ama son dönemde halka arz olan şirketlerin ise P D V D D değerleri daha yüksek. Böyle bir durum söz konusu. Halka arzdaki gruplara bakalım. üç tane grup varmış. Bireyseller, yurt içi kurumsallar ve yurt dışı kurumsallar. Bireyseller için lotlarının yüzde yetmişini ayırmışlar. Yurt içi kurumsallara yüzde on beş ve yurt dışı kurumsallara ise yine yüzde on beş. Bireysellere ayrılan lot sayısı ise altmış dört milyon üç yüz iki bin lot. Bunun T L büyüklüğü ise bireyseller için beş yüz yetmiş iki milyon T L'ymiş. Güzel bir rakam. Fiyat tespit raporuna göre şirketin halka arzdan sonraki iskontosu fiyatını on T L on üç kuruş demiş ve buna göre bu halka arzı bizlere sekiz T L doksan kuruş ile yüzde on beş nokta yetmiş beş iskonto ile arz ettiklerini söylemişler. Örneğin E Y G O'nun iskontosu yüzde onmuş ve E Y G O on dört T L yirmi üç kuruş ile halka arz olmuştu. Şu an güncel değeri ise yirmi iki T L, yaklaşık olarak yüzde ellinin birazcık üzerinde bir değerleme yaşamış o dönemden bugüne kadar. Yani iskonto oranını karşılamış bu süre zarfında. Şimdi başvuru kısmına geçelim. Başvuruda nakden hesaben dışında birçok teminat seçeneği var. Önemli bir teminat seçeneği ise BIST otuz teminatı. Bu halka arzda olan büyük kurumlar ise Akbank, Halk Bankası, Garanti Bankası, Denizbank, İş Bankası, Q N B Finans Bank, Şekerbank, Vakıfbank, Yapı Kredi ve Ziraat Bankası var. Olmayan bir büyük kurum ise ben T E B'i görmedim. Devam edelim. Mükerrer talep kontrolü var. Taahhütler kısmına geçelim. Fiyat istikrarı planlıyorlarmış. Varmış. Günlük emir taahhütleri yoktur. Geri alım taahhütleri yoktur. Şirketin taahhüdü ise halka arzdan sonra bir yıl boyunca bedelli veya bedelsiz yapmayacağını söylemiş ve yine yeni pay satmayacağını söylemiş. Ortaklar da yine halka arzdan sonra bir yıl boyunca yeni pay satmayacağını söylemişler ama fiyat istikrarı kapsamında aldıkları paylar için bu söz konusu değil. Peki halka arzın geliri ne olacak diye baktığımız zaman şirket halka arzda beş yüz otuz beş milyon T L'nin para girişi olacakmış. Bunun hepsinin tamamını devam eden inşaat projelerinde kullanacaklar mı? Onların detayı da burada bu şekilde. En başta yüzde otuz yedisi Barbaros kırk sekiz için ve yine yüzde otuz ikisi Başakşehir Arvasa üç için kullanılacak. Puanlama üstü nasıl diye baktığımız zaman ilgili başlıklara göre verdiğim puan on üzerinden beş oldu. Aynı şekilde E Y G O için de aynı puanı vermiştim. Yani ortalama bir puan aldı benden. altmış dört milyon üç yüz iki bin bireysel lotu. Eğer bir nokta iki milyon bireysel başvuru yaparsa kişi başına elli dört lot, o da dört yüz seksen T L ediyor. Eğer sekiz yüz bin kişi başvuru yaparsa kişi başına seksen bir lot, o da yedi yüz yirmi T L ediyor. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen beğeni yapmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Görüşmek üzere.